Şimdi akşam biz arkadaşla konuştuk. Akü muhabbeti oldu. İşte Arif abi bana akü lazım bilmem ne dedi. Dün akşam ben yolda kaldım. Ulan nazara geldik be. Şimdi ben hazır kalmışken yolda bu işlemin nasıl yapıldığını sana göstereyim. Yaklaş önce şuraya. Bak şurada şerit var. Görüyor musun şeridi? Tamam mı? Bunu çok dikkatli biçimde çıkartman gerekiyor bak. Bu sulu akünün olduğunu anlamına geliyor. Buradan dikkatli biçimde bunu havaya kaldırman gerekiyor. Bak. Görüyor musun bak. Kaldırırken dikkat et. Tıpa fırlar, gözüne su kaçabilir. Asit kaçabilir bak. Görüyor musun bak. Birden çekersen koparırsın bak. Yavaş yavaş bak. Yavaş yavaş. Bak. Burayı çek. Görsün oğlum bak. Ahmet amcan görsün. Bak. Delikleri gördün mü Ahmetciğim? Bu kapakları içine geçiyor. Ama bazıları da böyle dışarıdan oluyor. Kendi çıkartıyorsun onu. Bu geçmeli. Bak yanaştır şu deliklere. Artık bu aküde kalmamış. Su kalmamış. Dün akşam beni yolda bıraktı. Kayıttasın değil mi? Hmm. Perişan oldu. Şimdi gel. Bak sana göstereyim ben. Ahmet senin için özel çekiyorum ha bunu. Bak. Çarkalıyorum. Ne yazıyor burada? Asitli su. Yarım bardak koyuyorum. Tamam mı? Bu arada o makine de budur. Onu da göstereyim. Saf su. Görüyorsun. Yarım bardak bunu koyuyorum. Karışımı gördün mü? Geliyorum şimdi. Peteklerin çok üstüne çıkmayacak, tamam mı? Eren. Senin telefonda da şuraya bir ışık tutsana. Şurada şeyi göreyim. Peteklerin üzerine çıkmaması lazım. Bak bir tane aldı. İki aldı. Üç aldı. Dört. Bu fazla oldu. Onu boşaltacağız birazdan. Bir aldı. İki aldı. İki buçuk bunun ideali. Elim yakıyor şu an asit. Elim yakıyor şu an asit. Yara var ya, dikkat et gözüne göre. Şimdi bana şey lazım. Şu şırınganın iğnesi lazım. Onu nereden bulacaksın? Gel o var. O sorun ayrı. Tamam. Şimdi kontrollerini yapacağız. Bak aşağı yukarı görüyor musun ne kadar su aldı? Doluydu bardak. Şimdi şunun ağzını bir silelim. Bak çok dolu olanları boşaltacağız biraz. Şırıngayla geri çekeceğiz bunu tekrar.
Bak, bu dolu. Çok doldu. Bak. Demek ki bak orta gözler boşalmış. Bak halde orta göz alıyor bak, görüyor musun? Bak orta göz boşalmış. Bir yarım ona, bir yarım buna koyacağız. Şimdi bunu eşitleyeceğim. Birazdan. Bak doldu, tam doldu ama şimdi boşaltacağım onları birazdan. Şırıngayla alacağım. Şırıngayla geri çekeceğim onları, tamam mı? Çekeceğim ölçülerde yani her birinden şuraya kadar çekeceğim geri. Boşluk kalsın diye bak şuraya gerek gelecek, anladın mı bak? Şu alta denk gelecek. Tamam mı? Buraya kadar çekeceğim onu, denk getireceğim onu birazdan, tamam mı? Ya bu şekilde şarj yapıp da motora bağlarsan aküyü patlatırsın. Tamam mı? Bu şekilde çekeceğim onu. Kapat şimdi oğlum. Gerek kalmadı.